Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ücretsiz ödül açacağım. Yani günlük ücretsiz hediye. Bir de bu kostümler indirime girmiş. Dükkana geldi. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Bir de dünya şampiyonu gaz kostümü indirimli şekilde gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Ve Otis de öyle. Bunlar Zeta Division'ın kostümleri bu arada. Her kazandıkça kostüm yapmışlar böyle işte. Kostüm tasarımı falan. Yani tasarımı yapıyorlar, ondan sonra yapıyorlar işte. Bu da bitmiş hali işte. Bence Gus'ın kostümü daha güzel. Şöyle kıyafetinden tutun gözlüğüne kadar, şu beresine kadar güzel yapmışlar. Humble takımının kazandığı maçlarda da dünya finalinde de Leon kostümü yapılmıştı. Ona özel. Humble takımına özel yapılmıştı. O kostüm de güzel. Leon'un kostümü. Bu arada ücretsiz linki de açıklama kısmına koyacağım. Ücretsiz linki bir yerden buldum. <clears throat> Yani linki koyacağım işte açıklama kısmına. Oradan ödülünüzü alabilirsiniz. Ücretsiz spreyinizi alabilirsiniz yani. Daha detaylı görebilirsiniz spreyi. Bu arada oyuna şeye gelecek. Karnaval Mandy kostümü gelecek. Onun görüntüsünü paylaştılar. Yani onun tacından bir tane fotoğraf paylaştılar. Oradan belli oluyor zaten Karnaval Mandy'nin geleceği. Ben zaten tahmin etmiştim.
We can do this. Where will I put my friend?
Oo, Lily'ye bak sen. Lily gel gel. Gel. Bu da bana taktı arkadaş. Wow, sakin.
Hop süper. Hallettik. Diyecektim olmadı. Hayır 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 hayır.
No, you didn't. Knock it to ya. Time to get constructive. Leading score. Third time. Where will I put my friend?
Süperdik ya. Kıl payı kaybediyorduk ama. Son anda kazandık. Jessie mükemmelsin. Jessie'ye bir alkış. Efsanesin Jessie. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hesaplaşma. Hesaplaşmaya geliyoruz. Bu arada Brawl Talk'un da 22 Şubat'ta olacağını söylemiştim. Yarın olacak demiştim. Daha önceki bölümleri izlemediyseniz orada söylemiştim. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız efsane olur. Şimdi Surge'e bak be. Sizce Surge'e Huggy Wuggy kostümü olur mu? Surge'e Huggy Wuggy kıyafeti yakışır mı sizce? Mesela şurasında Huggy Wuggy'nin bir tane şeyi var. Kurdelesi var ya. Kurdelesi, ondan sonra benim gibi şöyle kıyafeti olsa güzel olmaz mıydı acaba? Bence olurdu. Bence Surge'den mükemmel Huggy Wuggy olurdu.
Colette'de Kissy Missy olurdu. Şeyden olmaz, Edgar'dan. Çünkü şu kısımda kuşağı var. Yani şurada atkısı var. Atkısı olduğu için Edgar'a Huggy Wuggy olmaz. O atkısı olmasaydı olurdu belki ama atkısı olduğu için Huggy Wuggy olmaz. Edgar'dan Huggy Wuggy olmaz. Ama Fang'den olabilir. Yani Kissy Missy net şey olur. Colette olur. Net yani. <coughs> Ben onu öldürdüm, o da beni. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Çok komikti ya. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız efsane olur. Yarın Brawl Talk'ta görüşmek üzere. Brawl Talk videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi ve bol bol like atarsanız efsane olur. Dünkü videolara da bol bol like atarsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın. Yarın akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Mr. Mr.